Yepyeni bir lezzet serisiyle karşınızdayım. Ben çocukluğumda sokakta gördüğü her şeyden isteyen, sokak lezzetlerine meraklı bir çocuktum. Bugün hala sokak yiyeceklerine kayıtsız kalamam. Gördüğümde mutlaka tatmak, satıcısıyla o lezzete dair 3-5 cümlede olsa sohbet etmek isterim. İşte şimdi de bu ilgimi sayfama taşıyorum ve Sokak Lezzetleri başlıklı bir içerik serisi hazırlıyorum. Bu hayalimi hayata geçirirken ilk bölüm mutlaka simit olmalı diye düşündüm ve çekimlere başlamadan Soma'nın en meşhur simit fırınlarından Ulupınar Simit Fırını'nın yolunu tuttum. Sevgili Yasemin Hanım tüm içtenliğiyle bana simite dair bildiği her şeyi anlattı ve birlikte simit yaptık. Her lezzette olduğu gibi iyi bir simit için de iyi malzeme ilk koşul. Bu yüzden Yasemin Hanım bana simit yapmayı öğretmekle kalmayıp simit için gereken malzemeleri de verdi. Ben de ondan öğrendiğim haliyle sokak lezzetlerinin ilk bölümü olan simidi çektim. İlk deneme için hiç fena değildi. Pazar kahvaltılarınızı şenlendirmek ve ailenize bir sürpriz yapmak için siz de gerçek sokak simidi tarifini kaydetmeyi unutmayın. Diğer bölümlerde hem çok bilinen hem de az bilinen lezzetler olacak.